Merhabalar sevgili çocuklar. Etkinlik videolarımız devam ediyor. Bu hafta ise sizlerle bir sulu boya çalışması yapacağız. Bunun için gerekli birkaç malzemem var. Sonra hemen başlayacağız. Birkaç boy fırçaya ihtiyacım var. Yani siz bunu tek fırçayla da yapabilirsiniz. Evinizde olan herhangi bir malzemeyle yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bir bardak, herhangi bir bardak içine su koymak için. Yapacağımız çalışmayı çizmek için bir kalem. Ben HB kullanıyorum. Siz 2B, 3B, 4B elinizde hangi kalem varsa ya da herhangi bir kurşun kalemle de çizebilirsiniz. Silgiye ihtiyacımız var. Herhangi bir yanlış yaptığımızda silmek adına. Sulu boya ihtiyacımız var. Bunun için isterseniz siz 12'li, 24'lü, yani elinizde hangisi varsa ya da 2-3 renkle de onu kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Hiç problem değil. Bir de tabii ki de kağıda ihtiyacımız var. Kağıdımızın boyutu da çok önemli değil. A4 boyutunda ya da A3 boyutunda bir kağıt olabilir. Ben Bristol kağıdı kullanacağım ama siz isterseniz A4 kağıdı da kullanabilirsiniz. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet çocuklar, şimdi çalışmamıza devam ediyoruz. Ekrana kağıdım sığmadığı için ben 4'e bölüp küçük bir kağıt halinde size göstereceğim. Kağıdımızı dikey bir şekilde tutuyoruz. Sizlerle aslında bir bisiklet çizeceğiz. Sepetli, böyle çiçekli güzel bir bisiklet yapacağız. Öncelikle şöyle yapacağız. Arka planı bir renklendirelim. Şu büyük boy bir fırça. Bu arada peçeteyi söylemeyi unuttum. Peçete mutlaka gerekiyor. Arka planı biraz böyle grili, mavili gibi. O yüzden biraz siyah alacağım. Biraz açık maviden karıştıracağım. Ve aralıklı aralıklı şu şekilde boyayacağım. Beyazlıklar da bırakabilirsiniz şu şekilde aralara. Daha güzel bir desen verecektir. Şu şekilde.
Kenarlara birazcık daha koyuluk eklemek istiyorum. O yüzden bu şekilde koyu tonlardan atalım. Aralara atabiliriz. Böyle kenarlara atalım. Yani siyahından alıyorum biraz. Hafif zaten ıslak olduğu için güzel dağılır. Sulu boyanın birazcık da aslında dağılmasına izin vermek gerekiyor. Tabii dağılırken de çok fazla dağılmaması gerekiyor. Bu şekilde belli yerlere koyuluklar yaparak bıraktık. Şimdi biraz kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra hemen üzerine tam görüntüsü olan bir aslında bisiklet değil bu. Birazcık daha yarım görünen bir bisiklet olacak. Tabii şimdi ıslandığı için kağıdımız biraz havalandı. Birazdan o inecek. Evet, kağıdımız kurudu. Şimdi öncelikle köşeye bir yarım daire çekeceğiz. Aslında şöyle düşünün, bir tam daire yapıyormuş gibi düşünün şu köşeye. Bir yarım daire çizelim. Yani bu bisikletimizin aslında tekerleğinin görünen bir kısmı. Sonra içine doğru bir şey daha, yani lastik kısmını, tekerleğimizin lastik kısmını aslında yapıyoruz. Daha sonra tekerleğimizin ortasına gelecek bir daire, onun içine bir daire daha yapıyorum. Şu şekilde yapabilirsiniz. Tam çapraz şekilde gelecek bir çizgi çekiyorum yukarıya doğru. Yanına bir çizgi daha çekiyorum. Yani aslında kalınlaştırıyorum onu. Bu şekilde. Daha sonra bir tık artık şey yapıyorum. Dikleştiriyorum. Sonra tekrar çapraz yapıyorum. Yani şöyle. Tık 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 tık. Daha sonra şöyle bir yarım daire çiziyorum karşılıklı.
Üst kısmını da tamamlayalım şöyle. Daha sonra şöyle sanki oval gibi tutacak yerini yapıyorum aslında. Böyle tombul bir tutacak yer. Daha sonra şu tekerleğimizin şurasından az bir yukarısına bir çizgi. Bunun da az bir şurasından bir çizgi. Bu araya şöyle bir çizgi çekeceğiz. O da demir kısmı olacak. Lastiğin üstüne gelen demir kısmı çocuklar. Bu arada şu kısmı da şöyle devam ettirmeyi unutmayalım. Görüntü garipleşmesi. Eksik kalan yerlerimiz oturduğumuz yere bağlanan demirleri. Orası için de şöyle düşünün. Az önce böyle yapmıştık. Şimdi böyle bir çapraz çizgi çekiyoruz. Alttaki çizgiyi düz çekiyoruz. Bir tane daha düz. Üstteki çizgi ise birazcık daha verevli. Yani daha yarım daire gibi. Yani oturduğumuz yere giden, bu pedallara giden ve oturduğumuz yere giden çizgi. Şimdi en güzel kısmı sepetimizin olacağı yer. Sepeti tutan bir iki çizgi çekiyoruz. Sepetimiz için şöyle yukarıdan aşağıya, aslında sepeti istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Bir yarım daire yapıyorsunuz ya üst tarafa. Yani ağız kısmı sepetin. Aşağıya bir tık daha dar yapıyorsunuz. Şu iki ucu birleştiriyorsunuz. Öyle düşünün. İç kısmına da hiç fark etmez. Farklı farklı şöyle çiçekler çizelim. Yanına yapraklar. Yani çiçekleri istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Çiçeklerin yaprakları şöyle sepetin üstüne de gelsin. Şu şekilde. Şimdi boyamaya başlıyoruz. Önce tekerlekten başlayalım. Şöyle orta boy, böyle küçüğe yakın. Önce siyahımdan aldım. Tekerleğimi güzelce boyuyorum. Tekerleğimi siyaha boyuyorum.
Tutacak kısmını da aynı şekilde siyaha boyuyorum. Şimdi geldim bisikletimin şu aralığı da şöyle keselim de orayı farklı renk boyayacağız. Turuncu boyayayım ben orayı. Böyle rengarenk bir bisikletimiz olsun. Tutacak kısmının ucunu farklı renk yapalım. Şimdi geldim. Buradaki suyu bir alalım. Dikkatli olmak gerekiyor taşırmadan. Şimdi ben böyle biraz su yeşili gibi bir renkle boyamak istiyorum bisikletimi. İsterseniz siz farklı bir renge de boyayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Sizin bisikletiniz, istediğiniz renkte boyayabilirsiniz. İnşallah bu süreçler geçtiğinde hepimiz bisikletlerimize binip istediğimiz gibi dolaşacağız sevgili çocuklar. Yani bisikletin geri kalan her yerini bu şekilde boyuyorum. Şimdi geldik sepeti tutan çizgilere. Bunları da şöyle siyahla çekiyoruz. Sepetimiz kahverengi. İsterseniz başka renk yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle sepet için şöyle bir şey göstereceğim. Sepetimi boyadım. Üzerindeki o sepetin çizgilerinde de siyah alıyorum. Siyahla kahverengi karıştırıyorum. Çizgiler çekiyorum şu şekilde yatay yatay. Ben pembe çiçekler yapmak istiyorum. O yüzden de pembemi alıyorum. İçten şöyle boşluk bırakarak zaten çiçeğimin şekli belli oluyor. Orta kısmını da sarı yapalım çiçeğimizin.
Geldik yaprak kısmına. Birkaç ton yeşil kullanalım ve bu ton yapalım. Bir daha koyu bir tonda yapalım. Birazcık daha asker yeşili gibi tonda yapalım. Çeşitli renklerde. Şimdi ben bu sepeti, hani çiçekleri annemize babamıza götürdüğümüzü düşünüyorum. Tabii hızlı bir şekilde götürdüğümüz için yapraklar birazcık uçacaktır. Bu yüzden minik minik götürürken uçuştuğunu düşünerek noktacıklar bırakıyorum. Bisiklet kuruduktan sonra